Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni, Minecraft sunucuların yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen şuradan girelim. Arkadaşlar valla pek de şeye giremiyoruz burada. Neydi adı? Sunucuya fazla da giremiyoruz. Niye? Bende bir iki sorun çıkıyor. Ama Minecraft'ın görünüşünü de yeniden kötü yaptılar ya. Yazıklar olsun. Şimdi yumurta orada, demir orada, altın şuradaydı. Hemen şuraya koşacağım. Ama o daha avantajlı olacak ya. Fit. Tamam, hemen girdim. Yürü. Keşke arkadaşa vurabilseydim. Tamam, bana bu kadarı yeter. Biraz da altın. <clears throat> Şimdi öncelikle blok. altmış üç tane aldım. Hemen kapıya. Şöyle yatak, yumurtayı kapamak oyunun en önemli şeyi. O kadar da önem vermeyeceğim. Çünkü eğlenceyi kaçırıyoruz. Fazla önem verdik mi yatağa? <clears throat> Biraz da boğazımda sorun var, fazla sesim çıkmıyor. <clears throat> Adamlar gelecek eminim. Hemen ufak bir set çekeyim. Set. Deri yirmi bir gold. Ama bir kılıç alayım ben. sekiz gold. Tamam. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Bu buraya. Tamam. Şimdi şuradan bunları al. Geleyim buraya. Şuraya geleyim. beş golda yükselttim. yirmi gold yok. Demir kılıcım var ama hiç setim yok. Vallahi ortalar zorlayacak. yirmi bir tane kasmalıyım hemen. Vallahi bir kazanabilsek. Vallahi arkadaşlar ben böyle şöyle bir taktik uygulayacağım. En yukarıdan geleceğim.
Hadi be, yirmi bir tas. Neyse bari şuradan bir şeyler alayım. Kazma var bir tane. Taş kazma. Lave. Buradan biraz blok alayım. Altın. Alırım vallahi. Adamın altınlarını çaldım. <laughs> yirmi bir oldu sayılır. Taş kazmamı buraya, yemek buraya, bloklar da burada dursun. Altınları da şuraya atalım. Tamam. Ben yeterince kastım. Şuradan demir setimizi alalım. Şuradan çıkalım. Yay. Abi ne oldu? Uf, ödüm koptu ya. Biraz daha blok alayım. Şöyle otuz üçlük alayım. Şuraya koyayım. Bunu da şuraya koyayım. Tamam, şu mavililere ben ufak bir saldırı yaparım. Ama şimdi böyle bakayım, düşüşümü engelleyecek bir şey var mı? Power items yok. Food. Buradan hiçbir şey beni engellemez. Buradan bakalım. Elytra engeller ama o da çok pahalı. Forum favori mod. Bu ne? Abo. Elytra sekiz. Elytra. Abi reklam verme yedi. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Neyse şu demirleri alayım dedim. Eh, kırmızılar da or- oraya gidiyor. Birlikte bir saldırı düzenlemiş oluruz hem. Vallahi gidiyoruz. Şöyle biraz da alttan bakalım. Ama biraz da yükseleyim ki vuramasınlar. Dur, yanlış koydum. Şöyle dümdüz gidelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ama o maviler kırmızıları deşti. Bu arada bir de eğilip gittiğim için adamların tepesine çıkabilirim. Şuradan hop. Aa, şapşallık. Abi şapşallığın dibine vurdum ya. Abi böyle bir şey imkansız. Abi ya. Çok kötü düştüm.
Hamle denedim. Çok kötü bitti. Şuradan demirlere bas. yirmi ron. yirmi gold. Yok, yirmi gold'um yok. Ver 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 ver. yirmi bire hemen demir setimi geri çekeceğim. Hadi. yirmi yirmi biri de ver. Hadi hadi. Tamam. Ver çabuk demir setimi. Armor, demir set, tamam. Şuradan hemen demirleri alalım. Şuradan bir kazma, bir kılıç. Kılıç alamıyorum. O zaman kazma ver bana. on ikiye. Şunlar, şunu at. Bunlar buraya, bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Tamam. Şuradan goldlarımızı alalım. Şuraya koyalım. Şimdi de bir demir kılıç alayım. Ama bunları şöyle bir yukarıya atalım da. Şimdi demir kılıç ver bana sen. Tamam, hemen gitmek istediğim mekana gideyim. Şöyle versen bana biraz daha blok. Building blok ver bakayım şöyle iki tane. Şöyle tamam. Şunları da yer değiştir. Tamam, bu sefer ölmeden gitmeyi amaçlıyorum. Onlar kırıldı mı ya? Şöyle bir şey yapayım ki kolayca çıkayım. Şöyle buraya da aynı taktik. Altın makineleri çalışıyor. Ama daha önemlisi adamlar kaybetmiş mi, ölmüş mü? Eğer öldülerse eşyalarını kapacağım. Şöyle buradan biraz daha. Bir şey mi oldu? Abi kırmızı. İyi iyi, benim adam püskürttü. Ben burada elmas set bilene çekerim vallahi. Kırmızılı bizim mekana gitmeye çalışıyor ama başaramıyor. Benim adam ne püskürttü ama. Aa, söylemeyi unuttum. Arkadaşlar artık videolar saat yedide gelecek. Şöyle tıklayabilsem şuna. Şöyle bir blokta elimizi kaybettik. Şapşal. Sen niye çıkıyorsun oradan? Buraya bir blok şöyle. Kaç. Şapşalım ya.
Şapşalım. Oha elmas. Şapşal bu, benden de şapşal. Benden de şapşalmış. Öldü. Adam benden de şapşal çıktı ya. Oy neyse. Abi bir elmas set çekerim ama ben bunun üstüne. Oha, mavi çatallarına bak. En çok davranan onlar olmuş. kırk sekiz olmaz ama biraz yemek alayım. Çünkü bildiğin öldük ya. Şöyle biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. on dört tane oldu. Ama altın ve demirim bitti. Şuradan otuz altı. Şuradan da alayım. Tamam, bizim mebe, map'e de giderim. Şimdi kırk sekiz mi istiyordu? Evet. Ama bende daha yirmi var. O yüzden bu da full upgrade bir de. Acaba bizim mekana gitsem mi? Mekana gidip şey alırım. Neydi adı? Abi adamımın bir buçuk canı kalmış ya. İyi kaçmış ama. Ben de iyi dövmüşüm adamı. Arkadaşlar bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, geri döndüm. Şöyle. Hadi son iki. Son iki hadi son iki son iki son bir. Elmas set çekiyorum. Vallahi billahi elmas set çekiyorum.
Kimle konuşuyorsun sen?
Şöyle. Abi kırk sekiz miymiş? Neyse. Şuradan neredeyse bitti sayılır zaten. kırk yedi ve kırk sekiz. Tamam. Şöyle gidip elmas setimizi alalım arkadaşlar. Şuradan neden set yok mu ya? Aldım bakalım elmas seti. Elmas kılıç ne kadar istiyor? on iki. Hemen alalım.
Gelecek uyuyakalmışım uyuya.
Şöyle şu boş, boş setleri şuraya atayım.
Gelecek uyuyakalmışım demişim.
altı diamond. Bu buraya gelsin. Bu buraya, bu buraya, bu buraya.
Zaten uykum vardı ki.
Tamam. sekiz.
Zaten zaten uykum vardı ki.
Hadi hadi dokuz.
Zaten uykum vardı vardı.
on ve bir, son bir.
Hayır.
Tamam. Hoppa. Şimdi sen bana oradan bir elmas kılıç. Tamam, şunu atayım. Şunu şuraya. Madenler yukarı. Tamam. Hadi bakalım sıradaki saldırıya. Şu demiri de yukarıya atayım. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek tüm maç gider. Bakalım boşluk yok. Zaten adamlar beni öldüremez şu anda. Niye öldüremez? Çünkü elmas dedim. Ee, gel buraya. Abi adamda da elmas kılıç var. Ama bende elmas set de var. Abi öleceğim. Nerede bu? İki tane vursam öleceğim. Abi öldüm. Lava deme. Abi ölmem çok kötü oldu işte. Ama iyi oynadık. Öyle dön dön dön. Şimdi Survivor mod mu? Miniverse mi? Battle Royale mi? Skywars? YouTube Blog. Buraya girmeyeceğim zaten. Bence şu Skywars'ı bir deneyeyim. Daha önce denemedim. Şimdi şuradan zıp. Dört kişi. Girdim bakayım. Niye nedir portalı gibi anlamadım ama. Şimdi şuraya doğru koşacağım. Adamda kaplan var ya. Orası benim. O sandığı alamayacağım gibi. Onu da alamam. Koş koş koş. Oha. Şunlara bak. Şunu da al. Ayakkabılı zincirden. Taş kılıç. Yemek. Şu. Bir stek bundan. Şöyle. Abi bu ne? Tamam. Abi ama. Rigid olursun. Tamam. Şunu şuraya. A, sakın. Oraya gitmiş. Ben de şuraya gideyim. Abi ama mükemmel eşyalar çıkmadı mı? Böyle. Buradan da çık gidelim. Tamam. Şuradan yol yapayım.
Tamam. Taş kılıç da, uf, elmas kılıç. Demir kazma vardı. Altın elma alayım. Dört yemek alayım. Arbaleti alayım. Tamam, bayağı iyi ha lootlar. Bir altın elma daha. Dur onu oraya. Buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Sonra. Bu buraya. Abi. Şöyle bunu alsam mı? Yok, almayayım. Yay var. Yayı daha iyi kullanıyorum. Şimdi buradan oraya. Ama ben el elmas kılıç çekerim valla. Ay netherite. Ne elması ya? Elmas var zaten bende. Bakalım. Güzel değil. Keskinlik bir güzel değil. Şunu alayım. Başka ne alayım? Başka şu bloğa şunları al. Başka bir şey gerek yok buradan. Şuradan elmas kılıç at şunu yere. Lapis yok, kullanmam. Şunu alayım. Şunları alayım. Bloklar özellikle lazım. Oha, ne oldu? Abi düştüm ya, şaka gibi. Lave. Abi ama olmaz ki. Güzel gidiyordum. Aniden kaybettim. Neyse onu da bir denedik. Miniverse. Ben bunu daha çok seviyorum. Şöyle girdik. Şuradan atlarsan of, biraz fazla atladık. Girelim. Tamam vallahi ben bunu iyi oynuyorum. Hep bunu oynamak istemiştim. Şöyle. Hadi. Vallahi kazanırsak güzel olur. Oyunlarını zaten biliyorum. Eğer farklı bir oyun gelmezse her şeyi biliyorum. Bayucraft. Bakalım ne? Microsoft Games. Bu ne be? Don't let it prime. Abi bu ne? Doors mu oynuyoruz be? He, galiba Doors oynuyoruz. Bu ne be? Kaçış mı? Ne bu? Sanırım bir tatil var, ondan saklanıyoruz.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ama şu anda murder değilim, ona eminim. Hop çıktık. Ama hiçbir şey anlamadım. Çoğu kişi kazandı herhalde. Go.
Her zaman gittim.
Ben kırmıyor. Galiba elim. Of, netherite buldum. Gold, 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 gold. Gold nerede? Gold, gold.
Dikkat edin.
sekiz. Gold nerede? Hah, buldum vallahi. Of, son saniyelerde buldum arkadaşlar. İyi iyi.
Abla kaç dakika oldu? Kapatalım artık.
İki. İki de kazandık.
Sevde bu sefer ben yaptım bunu.
O gold.
Evet. Ben de kendi elim, elim.
Topla topla topla.
Şap şap şap. Oo. Sevde sen birazcık ellerini kocaman yapmalısın.
Sevde git. Arkadaşlar kardeşim geldi. Gold, dört gold mu?
Tiye ide tiye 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 tiye.
Tamam gel.
Abi nereden bulacağım bu
Bağırma.
Tiye ide tiye tiye.
dört gold'u? Şunları pataklayayım. Lan pataklayarak alayım diyeceğim.
So so so.
Hop vurma.
Sümeyye ne yapıyorsun?
Tiye ide tiye.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum hala. Hop tamam.
Sağ ol. Sağ ol diyor Sümeyye.
Arkadaşlar şöyle. Ay düşüyordum. Abi reklam verme ama. Oo, bu ne? Ne yapma? Hiç yerde durmayacak mı?
Sevde sen şandalı mı? Evet.
Speed up. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Sanki bir yavaşlık çöktü üzerime de.
Vallahi gelene kadar belim kırıldı.
Abi U F O.
Pazara gittim, gelene kadar belim kırıldı.
Ay tamam çözdüm. Tamam çözdüm. Hop şöyle.
Duy.
Ne yaptın ki?
Hop.
Tiye.
He?
Ne yapmamız lazım burada?
Çekirdek.
Yeah. So.
Abi ne yapmamız gerekiyordu? Vallahi onu bilmiyordum. En azından bir inek mi?
Sevde bak. Hı?
Kaç.
Buraya git. Buraya git.
O hayvandan kaçmalıyız. Tabi nerede o? Bilmiyorum ki.
Ses bakayım sen ne diyorsun?
He burada. Kaç. Kaç ölümüne kaç. Oy. Abi ya. Ama hemen yakaladık, olmadı bu.
Ben zaten şey yaparım.
Hadi kaç kaç. Kaçın kaç kaç.
Buraya gelir miyim bilmiyorum. Buradan ablamlar direkt seyre geçer.
Abi hiç kazanan yok mu? Hadi kaçın kaç kaç. Bir daha elendi. Bir daha elendi.
He?
İyi, çoğu kişi kazandı. Aa orada sıkışmış, biri daha gitti.
Nerede gelecek mi oraya biliyor musun?
Bay bay.
Hadi tiye ite.
<laughs> Şapşal sıkıştı orada.
Ne işi ya şimdi gelecek dedi. Şey ya.
Dörtte kaldık, vallahi kazanmalıyız.
Allah.
Ben dedi.
With.
Eee ben uyuyordum dedi.
Aa tamam tamam. Biliyorum ben onu.
Ne zaman geleceksin dedi.
Koş.
E ben uyuyordum dedim.
Abi of.
Soba nerede? He.
İyi gidiyordum ama.
Ben de ki
Durdum.
Şimdi değil.
uykum vardı.
Vurdu.
Şimdi değil.
Tamam.
Bu ne diyor?
Aa tamam bu.
Uykum vardı.
Aa ulan çok iyi gidiyordum.
Ne üstü ıslandı ya saçma. Uzandım öyle soba yanıyor dedim bari üstüm kurusun.
Ne? Meme.
Hop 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 hop, vallahi kazandım.
Abla bitmedi mi oğlum?
Son saniyede kazandım vallahi arkadaşlar.
Ben sana gibi şu an yaparım.
Uf.
Bak bana götürün.
Ama aksiyonluydu ha.
Belim ağrıyor.
Beş.
Sana bak ben sana doldurmak
Ulan ne yapmalıyız?
Benim başım.
Buton bul.
istiyorum.
Buton bul. Buton bul.
İşe okuma gelen bir tane kadın var.
Buton bul.
Aynı ona benziyor.
Buton buton buton.
Sana gel doldurmak.
Buton yüksek ihtimalle buralarda bir yerlerde.
O her şeyi insana söylüyor.
Abi bulamadık.
İnsan bir şey söylediği zaman hemen bağırıyor ya da daralıyor.
Neyse kimsecikler bulamadı.
Aynı o kadına benziyor.
Şöyle zıp zıp zıp.
Aynı o kadına benziyor.
Az tur kaldı. Hala öne geldi.
Sana ben ne zaman gelmişim gelmemişim.
Zıp
Ben ister
Gel
zıp beş
buraya gelirim
Burak sen de öyle.
beş nedir yıldızımı?
yatmaya, ister gelirim gezmeye.
O nerede?
Beş yıldız mı toplamamız lazım?
Ben ne aradı? Öyle bir şey mi dedim?
Zıp zıp.
Tam anlamadım. O sesi sanki gibisine.
Hadi hadi. Ah son bir tane kalmıştı ya.
He. Ben ne yapayım dedim, ne yapayım?
Olamaz.
Yatıyorum dedim.
Kaybettik. Vallahi billahi kaybettik.
Onlar da gidiyor.
Abi ta hadi
Buraya gelmiş yatmaya ama yani.
Tepenin kralı.
abi
Tepenin kral.
Abdullah!
Hop şöyle vur vur.
Ya sen niye abiye karışıyorsunuz? Ne oldu?
ben trafik böyle yapıyor.
İzle kızım, izle filmini.
Aa, tepenin kralından kaybettim.
Kumanda nerede?
Ben alıyorum.
Kaybettik.
Getirmedim.
Üf, vallahi kaybediyoruz ya.
Sana.
Platformda dur. Ne?
Geziyorum, gezmiyorum, onu
Aa,
Mi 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 mi.
ilgilendirmez ki.
beyaz tam şu dörtlükte dursak hiç sıkıntı olmaz.
İster gelip yatar, ister gelip gezerim. Ben saçımı göz damlası aldım.
Bak üçlükteyim. Düşmem imkansız.
Hava soğuk ha.
Bak dörtlüğe geldim tamam.
Dede gel.
Altı oldum. Kesin kaybettim. Stop sen.
Dede gel. Tamam.
Stop mu?
Ya bak ben sana
Ses yapmamaydı.
Dur bu da olmadı.
Abi nasıl ya, çözemedim oyunu. Speed ups mı?
Peki ben sana ne çizdim?
Sanırım hızlandır.
Bak hepsini çizdim.
Camper.
Ben sana ne çizdim?
O V S.
Patates. Tamam. Patates.
Abi kılıçlıyorlar direkt.
Patlamış. Ya ya.
Kaç. Şunların arasına dalayım.
Doğru.
Bunun canı az. Hop tamam biri. Abi son saliselerdi ya.
Patates.
Aslında kimse vurmadan kazanacağız.
Hmm. İde ide patates.
Minecraft. Ne bulmamı istiyor? Find the Minecraft.
Ay ay bu değil bu değil. Patates iyi olur.
Ulan ne yazıyor?
Vay saçım içeride kaldı ha.
İngilizce bilmediğimden ne aradığınızı
Ya.
Ne yaptın içeride acaba?
bilmiyorum.
Ha, ne oldu?
Platform.
Ne saçım içeride?
Ay.
Ya ne oluyor?
Platform.
Cengiz dede sabahtan beri ne?
Tamam. Abi platformdaydım.
Yok yok.
Platformdaydım.
Kim öyle yaptı?
Pembe şeker.
Platform. Tamam. Vur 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 vur. Vur vur.
Pamuk şeker.
Evet diyor.
Pamuk reçel.
Pamuk şeker.
Pamuk şeker mi?
Abi
Diyor.
Ha.
Şöyle.
kaybettim ya.
Pamuk
Şeyden bak
Boş süreme.
şeker diyor Allah.
Kim kazandı?
Saçım içeride kaldı. O nereden geliyor?
E ne
Abi ama reklam verme ya.
Dede bak al sana de pamuk.
Geç geç.
Çünkü bu olmadı. Çünkü ben
Hadi. Aa ok. Hem altlarını patlatmaya çalışıyoruz.
Şeyde bu oldu.
Yürü git tahta.
Bir de yüz çizdim.
Olmasın.
Eee
Eve geldim.
Abi altmış üç saniye ne?
oldu. Bak bak pamuk şeker.
He?
Evet.
Hop.
Am am ye hadi.
Sır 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 sır.
Ham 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 ham.
Biri daha düşüyor.
Şimdi bir de ağlıyor.
İnternetten baktın mı?
Çatala bak, en köşede duruyor.
Şimdi bak
Oo, bana odaklandılar.
Hmm. Ama saat altı oldu.
Hop sıktım. Ha, adam düşüyor. Ben de seni düşürüyorum. Aa, adamı adamı boşluğa attı.
Dondurma. Doldurma.
Bay bay. Sana bay bay derim.
Doldurma bana.
Uy çatal. Çatal çatal çatal. Düşmeyeceğim ki, düşmeyeceğim ki.
Dede bak.
Gel gel bili bili düverme. Gel. Oy vallahi gitti. Bak beni düşürmek öyle kolay değildir.
Senin ne çizin doldurma.
Gel.
Evet.
Hop vuramaz ki, vuramaz ki.
Değil.
Abi vuruyordu. üç, iki, bir ve birlikte kazandık. Berabere.
İki tane. Evet bana.
Şuradan dokuz.
Bir tanesi
Ama iyi oynadık.
Ben
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.